Biliyorsunuz ben ve arkadaşlarımın hükümette olduğumuz dönemde demokratik haklarla ilgili gerçekten çok önemli iyileştirmeler yapılmıştı. Bugün ise baktığımızda geldiğimiz noktada bu iyileştirmelerin birer birer geriye döndüğünü görüyoruz. Adeta filmi geri sarıyorlar, terse sarıyorlar. Bizi 90'lı yılların karanlığına tekrar götürmeye çalışıyorlar. Bakıyoruz şöyle bir gündeme bakıyoruz. Çete liderleri tehditler savuruyor. İktidarın küçük ortağı da çete liderine methiyeler düzüyor, sahip çıkıyor. Büyük ortak ne yapıyor? Bunu izliyor. İzlemekte de zımnen o da sahip çıkmış oluyor. Sadece bu da değil. Biliyorsunuz bir de küçüğün de küçüğü bir ortak daha var. Ne diyor? Geminin rotasını biz çiziyoruz diyor. Kaptan orada ama diyor. Gemi diyor bizim çizdiğimiz rotada ilerliyor diyor. Hani şu 28 Şubat'ın destekçisi olan biliyorsunuz. 28 Şubat'ın destekçisi o. Küçüğün de küçüğün ortağı biliyorsunuz. Ben şimdi değerli arkadaşlarım o kadar üzülüyorum ki. Düşünün şöyle bir 2002'yi düşünün. O 28 Şubat'ın zulmünü düşünün. O 2001 krizini bir düşünün. O 2002 seçimlerinde şu andaki iktidar partisine, şu andaki iktidarın büyük ortağına destek verenler, oy verenler bugün acaba ne hissediyor? 28 Şubat'ın karanlığına destek verenlerle bugünkü iktidarın büyük ortağının aynı rotada seyretmesine acaba ne diyor? Değerli arkadaşlarım, gerçekten halkımız büyük bir hayal kırıklığı içerisinde. Derin bir hayal kırıklığı içerisinde.